Arkadaşlar iyi günler. Şimdi profile geldikten sonra TwinSpace'e iki kısımdan geçebiliyorsunuz. Ya proje üzerinden ya da burada TwinSpace, My TwinSpace şeklinde. Biz buradan TwinSpace'ten geçiş yapalım. Şimdi projenize geldiniz. Burada TwinSpace kısmına geldiğiniz zaman projeye tıklıyorsunuz. Hangi projede yer aldıysanız artık. Görsel vesaire eklemede kullanılacak olan bölüm materyaller bölümü. Bu materyaller bölümüne geldiniz. Materyaller bölümü 3 bölümden oluşmakta. Görseller, videolar, bir de dosyalar kısmı. Biz görsel ekleyeceğimiz için imaj kısmını seçiyoruz. Şimdi imaj kısmında şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt yükleme yapabilirsiniz. Ya da kendinize bir klasör oluşturup klasörün içerisine yükleme yapabilirsiniz. Yalnız zaten yükledikleriniz My Image klasöründe gözükeceği için şimdilik herhangi bir şekilde bu tip projede klasör açmanıza da çok gerek yoktur. Ama karışıklık olmasın, ben görsellerimi rahatlıkla bulayım diyorsanız kendinize klasör açmanız daha iyi olur. Klasör açarken yapacağınız en iyi şey <clears throat> hocamızın yaptığı gibi ad soyad okul adı şeklinde yapmanız. Yoksa yine bir karışıklığa sebebiyet verebilir. Ben şimdi klasör açmadan direkt yükleme yapayım. Şu bölümdeki kısma tıkladım. Yükleyeceğim görseli seçtim. Bakın görsel yüklendi. Submit yaptık. Artık görseliniz yüklendi. Bakın My Image kısmında artık sizin görsel var. <clears throat> Görselinizin düzenlemelerini yapabiliyorsunuz. Silme veya herhangi bir klasöre gönderme için kullanılacak bölüm. Görselle ilgili bilgi verecekseniz. Bakın mesela ben burada herhangi bir şekilde bilgi vermedim. Diyor. Merveşehir Ortaokulu Okulu afiş çalışması diyelim. Kaydımı yaptım. Şimdi ben bunu görsellere yükledikten sonra sayfalar kısmına geliyorum. Sayfalar kısmında görseli hangi bölüme yükleyecekseniz, hangi sayfaya yükleyecekseniz o sayfaya gelmeniz lazım. Şimdi burada logo ve afiş çalışmalarının yükleneceği bölüm burası olduğu için direkt logo afiş kısmına geldim. <clears throat> Kuvvetle muhtemel daha sonra buraya bir Padlet linki yüklenebilir. Padlet linki içerisine de yükleyebilirsiniz. Veya bu bölümde hocalarımızın yaptığı gibi tek tek bireysel yükleme de yapılabilir. Şimdi sayfaya geldikten sonra Sayfa seçenekleri arasında sayfayı düzenle kısmı var arkadaşlar. Oraya tıkladık. Bakın, sayfayı düzenlediğimiz zaman artık herhangi bir şekilde biz buraya bir metin içeriği yükleyebileceğimizi ifade eder. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, diğer arkadaşların metin içeriklerine değil, kendiniz yeni bir içerik ekle bölümüne tıklayın. Burada içerik ekle kısmına ben metin içeriği dediğim zaman zaten en aşağıya götürüyor. Burada kendi adınız, soyadınız, okulunuzun adı ve bu çalışmanın ne olduğu ile ilgili bilgi verirsiniz. Örneğin ben afiş çalışması şeklinde belirteyim. Afiş çalışması. Şimdi <clears throat> görseli nereden yükleyeceğiz? Görseli yine buradan medya kitaplığına ekle dediğim kısımdan geliyorum. Bakın, bir pencere açılıyor. Bu pencere kullanım biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar. İlk başta eğer ki dosyayı hiç yüklemediyseniz buradan yüklemenizi istiyor. Ben dosyayı zaten yüklemiş olduğum için şu içteki kısmı kaydırdığım zaman bakın kendi seçeneğinizi buluyorsunuz. Bunu seçtim. Seçtikten sonra en aşağı bölüme iniyorsunuz. İki tarafı da kaydırmanız lazım. Şu anki görsellerin çok fazla olmasından dolayı. Seçeneğe ekle ifadesi var. Seçeneği ekledim. Bakın, burada bir edit media oluştu. Herhangi bir şekilde sıkıntı var mı yok mu diye kontrol etmek için ön izleme bölümünü kullanın. Bakın, diğer arkadaşların çalışmaları herhangi bir şekilde ben zarar vermedim. Herhangi bir şekilde onların çalışmalarını silmedim. Bakın. Ve benim görsel. Şimdi herhangi bir şekilde problem olmadığı için ben bu görseli buraya rahatlıkla artık kaydet diyebilirim. Kaydet dedikten sonra bakın sayfanın herhangi bir şekilde hiçbir yerinde bir bozulma meydana gelmedi ve benim çalışmam en aşağıda yer aldı.